Birazdan burası bomboş kalacak. Cuma kardeşim de burada. üç artı bir diyeceğim değil, dört artı bir diyeceğim değil, beş artı bir diyeceğim değil. Selamlar dostlar, Murat Berdiyeviç kanalına hoş geldiniz. Uzun zamandır video gelmiyordu, kusura bakmayın sizin biraz üşengeçlik var bende. Bundan sonra da sık sık video gelir diyemeyeceğim. Elimden geldiğince zaten biliyorsunuz çekmeye çalışıyorum. Bugün evden ayrılıyorum. Şimdiden toplamaya başladık. Saat şu an e, sabah değil öğlene yaklaşıyor. Saat on ikiye çeyrek var. Odayı gördüğünüz gibi her yer her yerde yavaş yavaş böyle sokçu zaten doldurduk. Birazdan burası bomboş kalacak. Devam reklamlardan sonra hemen sizinle. Evet dostlar, yavaş yavaştan ev taşımaya başladık. Cuma kardeşim de burada. <laughs> Gerek benim malzemelerimden böyle yavaş yavaş. Yani şu an temizliğe gidiyoruz. Evde bayağı geniş yani üç artı bir, dört artı bir, o girişteki boşluğu da sayarsan beş artı bir de denebilecek boyutta. Gayet uygun bir fiyata bulduk. Dedik bunu kaçırmayalım. Ya bunu kaçırmayalım derken bundan önce bulduğumuz bir tane bir artı bir vardı altı yüz liraya. Yani okula da biraz uzaktı ama bayağı geniş diyordu. doksan metrekare falan diyordu. Yani seksen metre, doksan metrekare yani aşağı yukarı böyle yazıyordu da. Ben o evi tutamadığımız için çok üzülmüştüm. Ama demek ki bir hayır varmış. Şimdiki evi daha geniş hem daha uygun fiyata bulduğumuz için mutluyum. Bakalım gidiyoruz. Evet arkadaşlar. Az önceki ev taşıma videosunun devamını ancak çekebildim. Çünkü e, ya çok yoğun geçti. Nakliyecimiz de biraz aceleli olduğu için. Şimdi evin boş halini şu an ancak görebiliyorsunuz. Yani ev boşalttık tamamen. Evin mutfağı yani boşken biraz böyle e, yeteri kadar geniş alan varmış gibi duruyor da bizim buzdolabı çok büyük olduğu için yani bize biraz dar geldi. Biraz değil yani biz üç kişiyiz yani bayağı dar oluyor. Ee, o yüzden dedik biraz hani hem uygun fiyata hem e, biraz daha böyle geniş olan bir e, daireye geçelim ki herkes rahat etsin. Şimdi evi tuttuk. Valla üç artı bir diyeceğim değil, dört artı bir diyeceğim değil, beş artı bir diyeceğim değil. Hepsi uyuyor yani. Girişte bir tane boşluk var, salonun içinde bir oda var, ne bileyim onun dışında iki tane oda var. Mutfağın kendisi zaten ayrı bir oda gibi. O yüzden e, yani kaç artı kaç derseniz deyin yani. Ev bayağı geniş. Yani içinde halı saha falan yapılabilir. Evet, madem öyle. Güle güle. Eski evim. Artık eski evim oldu bura. Buradan da yavaş yavaş çıkıveriyoruz.
Cuma.
Hey canım.
Kaç saat oldu lan?
İki saat oldu herhalde.
Ulan bir tane bulamadık doğru düzgün ya. Aha. Hacı.
He?
Arasam mı acaba?
Bilmem ki.
Arayayım mı aramayayım mı?
Ara gitsin ya, denemekten zarar gelmez.
İyi peki. Siz mi arıyorsunuz lan? Buradaki numarayı mı? He. Bu evin sahibi siz misiniz? Evet biziz. Ya evin önce bir fiyatını sorabilir miyiz acaba ya? Ya fiyatını falan boş verin. Siz girin bir eve bakın da. Fiyatını anlaşırsınız sonra. Hadi gelin içeri. Selamünaleyküm. Haber gençlik? Ben çok iyiyim ya. Az önce spordan çıktım, yemeğimi yedim. Şimdi eve gidiyorum. Birazdan evin yeni halini size göstereceğim. O anı bekleyin. Şimdi gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer video hoşunuza gittiyse like atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.